Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. Videonun başlangıcında kusura bakmayın, 5 gündür video atamıyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi evin müsait olamaması, editlemeye vakit bulamamam ve çektiğim videoda tekrardan ses kaydı yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü tam video kaydı alıyorum, çocuk geliyor baba diye bağırıyor mesela. Bunların size geçmemesi için ben bu kayıtları seslendirmesini sonradan yapmak zorundayım. Zaten öyle yerleri görürsünüz, hızlı hızlı geçmişimdir, çok üzerine durmamışımdır, muhabbet sohbet etmemişimdir alışveriş zamanında. Bunları görürsünüz zaten. Yeni videoya hoş geldiniz. Elinize ayağınıza sağlık. Hadi bakalım yeni videoya başlıyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Bakalım neler aldık, neler sattık. Hep beraber göreceğiz. Bu arada şeyi merak ediyorum. Kanka ben Usko oynuyorum hala. Hala Usko oynuyorum aktif. Ama senin videolarını izliyorum diyen arkadaş var mı? Yani Usko'dan bizi hala izleyen arkadaş var mı? Ben bunu merak ediyorum. Yorumlara mutlaka yaz. Ha, yazmak da istemiyorsan o yorum yazan birisini gördüysen onu beğen geç kanka. Ben bir göreyim, sayımızı bilelim. Ekstradan Knightpin biliyorsunuz zaten yıllardır benim sponsorum. Knightpin Rise Online'a geliyor arkadaşlar. Yakında bütün yayıncılar zaten Knightpin'in reklamını yapmaya başlarlar. Site şu an hazırlanıyor. Hazır olduğunda sunma başladığında ben size duyururum. Diğer arkadaşların reklamlarını görürsünüz zaten. Ben aşağı yorumlara Knightpin referans numaramı bıraktım. Bundan sonra çekiliş yapacağım bol bol. Zaten pazardayız. Pazarda olunca bol bol çekiliş yapıyoruz. Pazarda yaptığım bütün çekilişleri referans olan kişilere yapacağım. Neden? Kanka ben oynamıyorum. Veyahut da kanka ben o server'ı oynamıyorum. Kanka ben şu... Kanka fark etmez. Siteye üye olmak bedava. Referans yapmak bedava. Hiç oyun oynamasam bile, Knight Online oynasam bile hiç fark etmiyor. Sen referansına geçtiğinde ben diyorum ki bu video özel 2000 cash dağıtıyorum, 5000 cash dağıtıyorum, 10.000 cash dağıtıyorum referanslar özel. Sen orada referanssan zaten Knight Online oynuyorsan ben senin hesabına TL olarak geçirtirim. Yani Rise Online'da cash değil, o sadece bir isim. Rise Online'da 2000 cash dağıtıyorum. Ha, ne olur sen oynamıyorsundur. Bana dersin ki oynamıyorum kardeşim. Ben orada açıklarım, sen çıkmışsındır. Kanka ben orada oynamıyorum dersin. Tamam mı? Ben derim ki tamam kardeşim, al hesabına 2000 cash TL'lik ne kadar tutuyorsa hesabına attım. Gibi gibi. Hatta bu video özel. Şu an referansım yok zaten. O yüzden %100 kazanacaksın kanka. Hemen geç. Bakarsın 2 kişi referansları iyi olmuştu. 2'şer bin cash veririm. Bu video özel totalde 6000 cash dağıtıyorum arkadaşlar Rise Online'da. Dediğim gibi sen Knight Online oynayabilirsin. Yine yap referansına, yine katıl. Ona göre hesabına TL yatırım. Knight Online'da ihtiyacını görürsün. Veyahut da cebine çekersin. Hiç fark etmez. Vallahi şu an referansım yok. Dediğim gibi 3 kişi referans olur şu an. O 3 kişi kazanır direkt. Anladın mı? %100 kazanma şansın var ya. Ne kadar az referans olursa şansın o kadar fazladır. O yüzden direkt referans yap sen. Ki işini garantiye al. Belki bir kişi olur. 6000 kişi sinirlenir, ona veririm kanka. Yani sürekli biz kayılan sensin. Al sana 6000 cash değer geçerim arkadaşlar. Önemli değil. O yüzden referansa yapın. Bundan sonra zaten mesela 10.000 TL'lik böyle yüksek meblağlar işte referansa özel 10.000 TL misal veriyorum. 5000 TL bir kişiye, 2.5 2.5 bir kişiye gibi gibi çekilişler de yapacağım. Bol bol çekiliş yapacağım. Ha buna Knightpin destek çıkar çıkmaz bilmiyorum. Önemli değil. Ben orada güzel bir referans kasmak istiyorum. Knightpin'e özel güzel bir referans kasmak istiyorum. Zaten eski yaptığımız çekilişlerden görürsünüz arkadaşlar. Her video zamanında yaptığımız karların %10'unu paylaşırdık. Bak her video. 3 günde bir video gelirdi. 3 günde bir 3 GB 4 GB kesin para dağıtırdık. Hiç ölüsü 2 GB para dağıtırdık. Abi 3 günde 2 GB düşünün. Ayda nereden baksanız ayda 10 video yapar ve ben size nereden baksanız 30-40 GB dağıtıyordum. Yine dağıtırız, sıkıntı yok. Yine pazardayız. Kazanıyoruz Allah'a şükür. Videoda görüyorsunuz zaten kaç aldığımızı kaç sattığımızı net bir şekilde gösteriyorum size. O yüzden referansa değer veriyorum. Oynayan oynamayan herkes referans kodundan. Arkadaşlar bu kısımların ses kaydını sonradan alıyorum. Superior Vixen vardı. 15.5'a aldık. 15 aldık. 16.5'a sattık. 150 M karımız var. Daha sonra arkadaşım bir tanesine okçu topluyoruz arkadaşlar. O yüzden şöyle 8 Imperial set aldık. Zaten kaç aldık? 13.500 liraya aldık. 18 Dex bonus var. Arkadaş zaten fiyatını söyledim ben. Bu arkadaş çok ticaretimiz olacak ilerleyen dönemlerde. Ses kaydını sonradan aldığım için biliyorum arkadaşlar. Şöyle video kaydı almayı unutmuşum. 4 Ranger set aldım. Pendant'ı artı 1. Bunun da arkadaş aldığım fiyatları söyledim. Tanesini 775'e mi aldım? Öyle bir şey aldım. Daha sonra burada bir tane Blue Dragon Pen aldık. 11.500 liraya aldık. O zaman tabii ki ben aldığımda 12.500, 13.000 liraydı piyasada. Anca bu fiyata bulabildik. Şu an 11.5'a rahat bulursunuz yani. Arkadaş versin. Şöyle kaos küpesini bizim arkadaştan alıyoruz. Bu küpe düştü maalesef. 440'lara düştü şu an. Arkadaş geldi. Şöyle hepsini vereceğiz arkadaşlar. Teslim ediyoruz kendisine. Imperial setini alsın. Daha sonra diğer aldığımız eşya. Ha, bu arada Elven Belt aldım. 6 GB aldım. Onu da söylemeyi unuttum. Yani video kaydını koyup bulamadım arkadaşlar. Aldığımı biliyorum ama video kaydını bulamadım. O Elven Belt'ini de vereceğiz. Şu Blue Dragon linklerini de vereyim. Pendant'ını verdik. Earring'ini vereceğiz ve en son Elven Belt'ini vereceğiz. Evet. Arkadaşlar hepsi hayırlı uğurlu olsun bu arkadaşa da. Burada herhangi bir kar yazmadık. İlerleyen dönemlerde bu arkadaştan kar yazacağız. Şu an değil arkadaşlar. Burada arkadaşa bir tane Stormbringer 8 vereceğiz. Yok. Arkadaş bize Stormbringer 8 verecek. Emanet vermiştik bunu arkadaşlar. Kullanıyordu. Şimdi biz bunu şu arkadaşa vereceğiz. Arkadaşa teslim edelim. Arkadaşa verme amacımız, biz arkadaşa bir tane Storm vurduk. 2 artı 1 psikal. Tamam mı? O arkadaş da geldi galiba. O mu bu mu? Tam bilmiyorum. Ben buradan video kayıt sesleri çok kötü olduğu için sonradan çekmek zorunda kaldım. Ama bu arkadaş Sermon getirdi. Emanet satılık bu arada. Consigne item arkadaşlar. Şu an bizim 2 psikal artı 1 psikal olan Storm'umuz geldi. Onu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar onu satıyoruz. Kendi Storm'umuzu geri alıyoruz. Yani ben diğer Storm gelene kadar al, burada bekleme git farm at diye almıştım. Buradan arkadaşlar 3 GB karımız var. Totalde Albert yaptık, 3 GB karımız var. Onu da kar hanesine yazalım. Ekstradan 1.5 channel yazdık. Superior Vixen'den yazdık. Buradaki eşyalardan da bunları aldık arkadaşlar. Warska'yı 8.5 aldık. Hatred'ı 14.5 aldık. Bunu da 1 GB aldık. Totalde 24 GB verdik. Upgrade var. Bu ne upgrade lan? Ben niye bunu hatırlamıyorum? Şöyle 8'e bir Golden Snake atmışız. <laughs> Yanmış arkadaşlar. 8'e bir tane Arch Sword atmışız galiba. Evet. Bu ne upgrade oğlum? Ben hatırlamıyorum ama bu upgrade'i. Çünkü video ekleyeli 2 gün oldu. Daha anca seslendirmesini yapıyorum. Bakalım. Bu da yandı. Ben de sizinle <laughs> beraber istiyorum.
Burada bir Night Horror deniyorum 8'e. Bu ne abi? Bu mu geçiyor? Geçmese koymazdı diyeyim. <laughs> Arkadaşlar bu arada her bastığımız sistem geçmiyor. Gerçekten böyle keyif almadığımız upgrade'lerde biz mesela 20 GB yakıyoruz, tamam mı? O 20 GB yaktıktan sonra sinirlenip bilgisayardan kalkıp gidiyoruz. Aynı sizin gibi oyuncuyuz biz de. Hani hava paradan yağmıyor. <laughs> O yüzden onların video kaydını koymuyoruz. Geçen yerleri koyuyoruz. Burada ne basıyoruz ki arkadaş ya? Bunlar yakıyoruz mu acaba? İlk defa yaktığım bir şey mi koyacağım? Ama bu ara gerçekten pazar serisine başladığımdan beri çok güzel upgrade'ler yapıyorum. İlerleyen bölümde göreceksiniz zaten. Oyunda olanlar görüyor. Ama siz biraz geç görüyorsunuz. İdare edin. Biraz geriden geliyor videolar. Diyorum bak, Blue Dragon Ring'leri ben 5 GB'den aldım. Şu an pazar 440 M. Sonra bana demeyin lan 5 440'a pazarda var şöyle böyle demeyin. Ben bunlara belki 1,5 hafta olmuştur. Bakalım şöyle. Aha, Sea King 8 basmışsınız yeni. Doğru. Elimde Night Horror var arkadaşlar. 2 psikal. Onu satabilmek için bastım galiba bunu. Hadi bakalım devam edelim normal sesle. 14 GB satıyoruz arkadaşlar. Upgrade yapacakmış. Bizim yayıncı bir arkadaş. Yayında 8'e sağlayacakmış. Dedim 8'e geçerse bir GB kıtlarım, haberin olsun dedim. Tamam demedi ama bakacağız. <laughs> Buradan 25M hanemize hayırlı olsun. Yazdık o karımıza, karhanemize. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Beyler şöyle Priest Radiant botu veriyoruz. Karşılığında Priest Radiant göğüs alacağız. Herhangi bir kar etmeyeceğiz. Şöyle takaslayalım arkadaşlar. Bu daha önce donluk. Arkadaşım bir tanesi dedi kanka donluk lazım bana, basar mısın? Dedim müsait de basarım, sıkıntı yok. 4 GB alırım dedi. Pardon 390 alırım dedi. Tamam dedim, ben bastım. Arkadaş kayboldu gitti. Öyle elimde kaldı. Ama tekte geçtiği için oradan bir güzel, çok güzel bir karımız var. Ama siz görmeniz için kar hanesine yazmayacağız. Murat da Sirius'tan beri bizle alışveriş yapan bir arkadaş. O yüzden kafa kafaya takasladık. Herhangi bir kar gütmeden. Onun da işi görülsün. Hadi bakalım devam edelim biz ufaktan. Beyler bu arkadaşa yeni karakter dizdik. Fakat ilk gün kanka ben okçudan haz almadım. Ben Priest dizeceğim dedi. Kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Daha bir gün oldu. Hemen şöyle stormunu verelim kendisine. Arkadaş vermeye devam etsin. Şöyle şuraya kabul edelim biz. Daha item verecek arkadaşlar. Tamam şöyle itemleri verdi arkadaşlar. Toplayalım şöyle bir araya getirelim itemleri. Şimdi şurada bir tane Superior Vixen 8'i var. Bunu biz aldık. Hani 9 Vixen alacaktık. İyi ki almamışız. Çünkü bir günde bozdu karakteri. Dedi ki Vixen bulana kadar. Ha, geldi arkadaş. Şu arkadaşa atmam lazım. Bir dakika. Bundan bir tane anklet alacağım. Şöyle geldi arkadaşlar. SABB STR anklet. Bunu bir arkadaş deneyecek şimdi. Onu çağırayım, ona vereyim. Heh, şöyle gelelim arkadaşlar. Şöyle 8 Imperial seti var. Burası 4, 8, 12, 6 daha 18 Dex bonuslu. Bunu aldık zaten biliyorsunuz. Ranger 1 Pendant, Ranger 4 yüzük ve küpe. Burada Blue Dragon 0 seti var. Elven 0 var. Superior Vixen'i var. Bu Superior Vixen dediğim gibi 9 Vixen'e kadar 8 almıştık öylesine ve uygun almıştık. 16 GB almıştık. Şu an pazarda ne kadar bilmiyorum. Bakalım şöyle bir Vixen Superior. Şöyle bir bakalım arkadaşlar sizle beraber.
Aa, yok bile pazarda. Üzücü. Normalde rünsüzleri 18 GB bandında biz 16 GB almıştık. Üstüne 2 tane ürün attı. 6 denemede dual physical getirmiş arkadaş. Yani buradan güzel bir kar etti. Şöyle Furkan'a da trade atalım. Ulan o kadar çok trade gelip gidiyor ki. Ha, dediğim gibi şimdi lafı bölmeyelim. Arkadaşa burayı komple satacağız tekrardan. Arkadaşa Priest dizeceğiz. Storm'u verdi zaten 8 Storm'u. 8 Storm'u sattık. 8 Storm'dan 4 GB kar koydum. Çok bir kar da koymadım. Hani 30K'lık eşya. 4 GB karımız var oradan. Şu buna diye de verelim şeyi. Anklet denesin. Storm'dan biz 4 GB kar yazalım arkadaşlar. Arkadaşı da buradan vereceğimiz item listesi ne? 9 leader set ayarlayacağım şimdi. Divine set 5 parça. Artı 2 yüzük küpe falan filan. Lornas almayacağız. Cursed Belt artı Aura alacağız. Veyahut da bir sorarım hangi belt istiyorsa onu alırız. Başka bir şey var mı? Anklet bu SABB'yi de arkadaşa vereceğiz. Oradan da bir 2-3 GB kar alacağım. Zaten basan arkadaş o bize getiren Miles çok bastı ve çok uyguna verdi. Musa al bunu sat kanka dedi. Bana şu kadar verse yeter dedi. Bu arkadaş da sürekli çarını bize dizip bozuyor. Ben de ona dedim ki kanka böyle bir anklet var. Arkadaş gerçekten ucuza bırakıyor. Hani üstüne ufak bir kar koyayım sana vereyim dedim. Tamam dedi, olur dedi. Bu SABB'yi de arkadaşa vereceğiz. Furkan kullansın şimdilik. Şimdi işi gücü bırakıp 4-5 parça Divine set bulacağız. Başka ne bulacağız? Leader set bulacağız. Başka bir şey bulmamıza gerek yok. Gerisini arkadaş halleder zaten. Priest'ini falan bulur kendisi. Bir de arkadaşım bende parası var arkadaşlar. Nasıl parası var? Ya kendisi çok fazla kumar oynuyor. Hani sürekli bir şeyler deniyor. Dedim ki sen sürekli batıyorsun. Gerek yok. At şu paranın hepsini komple bana. Tamam dursun param bende. Ne lazım olsa ben alır veririm sana. Sıkıntı yok. Vallahi iyi olur dedi. Ben de sürekli zaten upgrade'e falan bulaşıyorum dedi. En azından para değerini korur dedi. Öyle bütün parayı aldım. Bende parası var. Mesela leader set falan buldum mu arkadaşım parasıyla alacağım için kar koymam bile. Ha mesela ne dedim? Mesela 14.000 liraya satıyorlardı. Ben giderim onu 11.500 liraya bulurum misal veriyorum. 12'de veririm arkadaşlar. 2000 lira kâra girer, 500 lira ben kâra girerim. Çünkü o adam devamlı bende. Anladın mı? Hani ben o adamdan çok kâr etmeme gerek yok. Ben o adamdan milim milim kâr etsem zaten her türlü kâr etmiş oluyorum. Ve adamın itemlerine zaten para bağlamamış oluyorum. Kendi parasıyla alıyorum. Öyle çok aham şu an bir kâr etmeme gerek yok. Ben tekrardan zaten bu adama misal veriyorum 14.000'e pazarda. Tamam mı? İlanlar 14.000'den koyuyorlar. Ben gidip 11.5'tan koyduktan sonra bu arkadaşa 13.5'a versem almaz mı? Alır. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ulan bu arkadaş zaten kendisi de alabilir 13.5'a. O zaman niye ben devreye giriyorum ki? Arkadaş niye parasını bana yolluyor? Uygun açar dizebilmek için geliyor ve ben buna nakit bağlamıyorum. Kendi pazarımı yaparken ekstra item bağlıyorum. Şu an bana zaten Divine 5 set gelse almayacağım. 9 leader set gelse almayacağım. Misal veriyorum. Sermayem şu an hepsi oyunda. En azından arkadaş faydalansın. En azından hem ufak tefek kar etmiş oluyorum. Hem aldığım müşteriyi kazanmış oluyorum. Hem bu arkadaşı kazanmış oluyorum. Benim artım çok bu olayda arkadaşlar. Bu arada bu arkadaş ne yapıyor ya böyle? Abi bu arkadaş çıldırdı ha.
Bak burada 8 Elven Bow bastı. Bir tane bunu yakmış. Ben bunu bastı zannediyorum. 8 Radiant'ı son anda yakmış, gördünüz mü? Seri seri basmış. Şimdi Superior 8.3 attı. Elven 8 bastı. Başka basabildiği bir şey yok şu an. Neyse güzel item basarsa size gösteririm arkadaşlar. Çok güzel upgrade'ler dönüyor ya Rise'da. Vallahi insan içi böyle canından upgrade yapası geliyor. Gerçekten güzel upgrade'ler dönüyor. Keyifli upgrade'ler dönüyor. İzlemesi bile keyifli yani. Yani şu upgrade izlemesi keyifli arkadaşlar. Çünkü çok mantıklı bir upgrade yapıyor arkadaş. Ve insan merak ediyor. Lan ne basacak acaba? Yani buradan sonra ne gelecek acaba diye merak ediyor. Şu an durdu. Bakalım güzel bir şey basar inşallah. Siz video izlemeye devam ediyorsunuz. Ben de arkadaşım pres eşyalarını aramaya devam ediyorum. Beyler şöyle arkadaşlar trade atıyoruz. Şöyle arkadaşlar trade attık. Arkadaşlar bir tane 8 gunner alacağız. İkinci 8 gunner'ımız bu arada. Şöyle bakalım. 8 gunner. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar da. Açıkçası bunu alma sebebim piyasaya çok KS attığı için arkadaşlar. 16K'ya geldi. İtemin normal piyasası 20K falan. Arkadaş 18K ST'ye koymuş. Teklif attım. Dedim ki ne kadar olur? 16K'ya kadar düşerim dedi. 16K'ya aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Buna rün deneyebiliriz. Gold bonusu da çevirebiliriz arkadaşlar. Ben bir bakayım, ticareti yapayım. Tekrardan haberleşiriz. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. Ben bu Gunner'a 2-3 tane şey denemek istiyorum. Neydi onun adı? Rün denemek istiyorum arkadaşlar birkaç tane. Şu arkadaştan ya şu teklilerden alalım ya. Arkadaşların işi görürsün, beklemesinler. Büyük ihtimal etkinlikten almışlar. Sen de gel kanka, 200k fazla vereceğim, seni alacağım. Niye bilmiyorum ama belki hayıra gireceğiz diye güzel şeyler olabilir. Neyse iki tane alalım şimdi. Çünkü bunu basarken silerken de şey oluyor. Para gidiyor. Ve üzerimde yeterince para yok. Ben buna bir tane denedim. O da Priest 3 geldi. Kalsın mı kalmasın mı bilmiyorum. Priest 3 iş yapar mı? Benim diğeri de biliyorsunuz Rogue 3 artı 4 STR. Şunu bir silelim. Hadi bakalım. Bir GB ortalama para harcamış olacağız. İki tane ürüne. %90 arkadaşlar. Attık. Bakalım ne geldi. Atak Rogue %4 geldi. Aa, bunda maksimum %5'ti. Ha, tamam. Ya bu da iyi de. Kalsın ya. Ellemeyeceğim. Tamam. Vazgeçtim arkadaşlar. Denemiyorum gerisini. %4 olması beni biraz cezbetti ya. %4 olması kafi. Ve Rogue'lere karşı ata olması ayrıca güzel. Çünkü zaten silahın antisi Rogue'ye defans arkadaşlar. Ne oluyor? %5 az hasar yiyoruz Rogue'lerden. Üstüne silahın bonusu olarak %5 fazla vuruyoruz. Ekstradan rün olarak %4 daha %9 fazla vuruyoruz. Yani 1000 değil 1100 vuruyoruz. 1000 yemiyoruz. 950 yiyoruz. Arada 150 damage fark oynuyor her şeyde. Yani güzel güzel durabilir. Kalabilir. Neyse. Çok da bir para harcamadık zaten. Rünün bir tanesini geri koyduk. Değil mi? Ortalama 30-35 M para harcadık. Çok da dert değil. Hadi bakalım, güzel oldu, kafi. Arkadaşlar şöyle 130 M bir tane Enhanced almıştık biliyorsunuz. Bunu veriyoruz. Bunu 90'a mı almıştık? Ne öyle bir şey almıştık. Arkadaşlar 130 M'den veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Öylesine almıştık. Keyfini almıştık. Normalde alacağım bir item değil ama 40 M kar mı? 35 M kar bıraktı. 35 M yazalım. Çünkü tam kaç aldım bilmiyorum. Büyük ihtimalle listede eklidir de. Şu an hiç video bölmek istemiyorum.
Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Normalde piyasası zaten 95 lira arkadaşlar. Rünsüzleri bile daha pahalı alışları. Ya o benim arkadaştı. Ben ona radyo seti falan ucuza verdim. O da dedi ki al ne verirsen ver senin olsun. Üstüne 95 mi ne vardı vermiştim. Öyle zaten videoda görmüşsünüzdür. Öyle gitti. Arkadaşlar da hayırlı olsun. Piyasası gene 150 var. Arkadaşlar 130'a verdik. Uygun aldığımız için 20 aşağı indirim yaptık. Arkadaşlar hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun. Devam edelim. Beyler şöyle arkadaşlar trade atıyoruz. 15.5 GB verecek. 15.5 GB kendisine şöyle Warrior Radiant set vereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Normalde parçalasam 16-17 GB'ye kadar gider. Ama benim elimde zaten parça var. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 parça. Ya şöyle bakın neredeyse ikinci set var benim elimde. Onu da göstereyim size şöyle. Arkadaş kabul etsin. Tamam. Bakın kafalık var. Göğüslük var. Donluk var. Bir kafalık artı, bir kafalık daha artıydı varmış. Göğüslük. Bu da artıydı anasını satayım. <laughs> Göğüslük artıydı, göğüslük artıydı, kafalık artıydı, kafalık artıydı, donluk artıydı. Neredeyse iki set daha olacak elimizde yani. Bunlar hep can sıkıntısı yaptığımız upgrade'ler ama geneli kar bırakan upgrade'ler ama kime ne yaptık ne ettik hiç bilmiyorum. O yüzden kar yazmayacağız. Sebebi ise mesela şimdi 3 tane radyant basıyorum. 3 de artı 6 oluyor. Atıyorum pazara 150M'den falan. Satılmıyor mu? 3-5 gün pazarda durduktan sonra mesela bir parçası gitti. Diğerleri kaldı. İkisini 7'ye atıyorum. Biri geçiyor. Diğeri satıldı mesela. Ne kadar kar geldi? Orayı hesaplayamayız ki. O yüzden bu radyantların hiçbirine kar yazmayacak. Bak Priest göğüslük var. Bunu geçen takasladık zaten. Daha 2, 4, 5 parça Warrior Radiant var. Bir parça Rogue Radiant var. Hani pazardaki işlerim hep Radiant. Keşke Radiant'lar şuraya bitse de diğer şöyle 8 Siyah King'i işte şu 4'leri 3'leri bir pazar atabilsem arkadaşlar. Pazar genelde Radiant dolu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Herhangi bir kar zarar yazmıyoruz ama güzel bir karımız vardır illaki. Haydi bakalım devam ediyoruz. Beyler şöyle arkadaşa trade atıyoruz. Arkadaşa gunner'ımızı vereceğiz. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. 8 gunner'ını verdik. Bize şimdi bu arkadaş 4 parça Radiant, Jeremiah, 8 Arch Sword falan filan bir sürü eşya verecek. Şöyle bakalım. Baktık. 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 Divine Pendant. Prens. Ha bu da mı geldi? Tamam gelsin. Kabul edelim şurayı. Şimdi <clears throat> bir GB var diyordu. O bir GB'yi vermedi galiba. Evet, bir GB'yi vermedi. Şöyle arkadaş tekrar trade attı. Bir GB eksik galiba. Onu da verecek. Aynen onu da verdi. Tamam. Moonbelt varmış. Moonbelt aslında alacak bir item değil arkadaşlar. Arkadaşlar 160 M pazarda öyle söyleyeyim. 130 M seli. 130 M buyu. 160 M seli. Tamam onu da istedim. Onu da ver kanka dedim. Onu da versin. Hatta ise beraber yapalım. Arkadaşa öyle dönelim. Değil mi? Hem itemlerin kaç aldığını size göstermiş olurum. Ve arkadaşa ne kadar borcu kaldığını söyleyeceğiz. Biraz bize borcu kalacak çünkü. 195 M pazarda şöyle 130 M. Biz buna 50 M diyebiliriz, tamam mı? Şuna bir 150 M diyelim. Artı bir tane 8 Arch Sword. 8 Arch Sword. Bakalım. Arch Sword 8. Buyu ne kadar? Buyu 330. Seli ne kadar? Seli 443 ama 443'e gitmiyor diye biliyorum. 4 GB pazardaydı restten önce. Bugün rest geldi. Zaten pazardan anlarsınız arkadaşlar. Şöyle baktığınız gibi akşam 4'ten sonra bak hep 4.5, 4.7. 4'ten önce hiç pazar yok. Çünkü 4'te bir res geldi. Pazar komple sıfırlandı. Ya ortalama buna da 375 diyelim hadi. Normalde bu fiyatı almam da 375'te 350 maksimum veririm. Çünkü satılmıyor arkadaşlar. Yani yayınlarda görüyoruz artık 9 atıyorlar. Yani o civarı alıyorlar. 350-360'a alıyorlar. Bunu bana verdin. Takas makas gelirse satacağız değil mi? Kaç para istiyorsun buna? Arkadaş bir tane horror getirdi arkadaşlar. Bunu da satmamızı istedi şimdi zaten gördünüz. Horror'u da satacağız. Biz nerede kaldık? Dur devam edelim biz kaldığımız yerden. Tamam, Jeremy'yi hesapladık. Arch Sword hesapladık. Burada başka ne var? Bir şey yok. Burada bir şey yok. Priest Radiant'lar 250'den hesapladık. Artı 150'ye bunları direkt satabiliriz de aldığımız fiyattan ya. Aslında iki tane Gunner olduğu için Gunner'ı satmak için böyle bir şey kalkıştım. Böyle 350'den de hadi donlu sayalım. Bir bakalım ama donluk pazarda var mı? Ya ben 4 GB'ye bir tane sattım. Ama yerlerin hepsi şey böyle hani 350 vereyim, 320 vereyim, 330 vereyim kafasındalar. Yani alıcılar da o civar veriyor. O normalde o fiyata sayılmaz. Priest, Radiant. Bakalım şöyle bir donluk kaç para? Hatalıya girmeyelim. Rest geldi dediğim gibi yine fiyatlar uçuk olabilir. 485 M. Üf. Üf üf üf. Etmez arkadaşlar. Maalesef etmez. Hani maksimum böyle 380, 390, 400 maksimum gider. Hadi 350 sayalım. 350 yazdık galiba. Bir bakmak istiyorum. Arkadaşa yapabildiğim tüm güzelliği yapacağım. Çünkü o da ta Sirius'tan beri bizle alışveriş yapan bir arkadaş. Onu da saydık. Divine'ı 7 GB saydık. 700. Başka ne var? Kalkan 700. Kalkan da 700 yaz. 700 artı. Moonbelt 140 yazacağım ya. 350 bile yazmayacağım. Sadece bunu gear score arttırmak için kullanıyorlar. Başka hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu ne? 30 M miydi? 20 M miydi? Öyle bir şey. Şöyle bu da 23 M'e kadar pazarda. Hadi buna da üstünü tamamlamak için, düz yapmak için 15M diyelim. Artı 15 eşittir 31.80 GB çarpı 525 diyelim. Eşittir 16.700 lira yapıyor. Değil mi? 16.700 eksi 21. 4300 TL bu arkadaş bize para verecek. Üstüne 100 GB 100 M de para verdi. Eksi 525. Ha, artı yapacağız. Artı 525 artı 525.
Ama bunu GB usulü alacağız. Arkadaş para kastıkça getirecek. Bizim Gunner'dan ne kadar karımız oldu arkadaşlar? Bu Gunner bize 14.5'a geldi. Eksi 21 dediğimizde eşittir 6.5K karımız var. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ulan 6.5K karını insafsız mısın? İki itemin beraber karı. Tek itemle yaptığımız kar değil yani. Normalde ben Gunner'a gidip ona 14.5 versem herkes söver bana. Ama ben Arch Sword aldım. Onu aldığım fiyata saydım. Aslında aldığım fiyata saymadım. 32'ye saydım. Kendi Excel'imde aldığım fiyat olarak hesapladım. Yani direkt Arch Sword'un o aradaki 4000 lira karını Gunner'a yansıttım. Gunner'ın alış fiyatını düşürdüm kendimce. Kendi ticaretim yani. 6.5K karımız var arkadaşlar. Bu 6.5K karımızın 3000 lirasını başka bir arkadaşa vereceğiz. Neden? Çünkü Arch Sword'u kendi paramızla almadık. Ben Arch Sword basıldı alttan upgrade'den Art 9 Arch Sword geçti. Biz de Discord'da arkadaşlar muhabbet ediyorduk. Ben dedim ki bak kanka aşağıdan Arch Sword 9 basıldı. O dedi ki alsana. Oğlum nakitim yok la dedim. Teklife daha verecek mi dedi. Normal pazar kaç alıyorsan bir teklif ver bakayım verecek mi dedi. Adıma yazdım selamünaleyküm 28K'dan alabilirim. Gel vereyim dedi. Verecek kanka ne yapacağız dedim. Bende para yok. Bütün para sermayede oyunda. Tamam ben alıyorum dedi. Karı paylaşırız dedi. O aldı yani. O yüzden buradan 3.5 bana yazıyorum. O 500 de emek abi. Arch Sword sat, Gunner'ı takasla, Gunner'ı sat. O bir GB bizim karımız olsun. Sıkıntı yok. Buradan arkadaşlar haberi var zaten bu arada. 660 M bizim karımız kaldı. Bu alışverişten komple 660 M karımız var. Bunları da satacağız. Bunlardan da kar edeceğiz. Ama çok minimal. Mesela Jeremiah'tan 10M, Arch Sword'dan 15-20M, Moonbelt'ten 5M. Bunu aldığımız fiyata vereceğiz. Bu 7 GB aldık. Ne kadar diyor ki bilmiyorum ki. Bakayım şöyle. Bildiğim kadarıyla 8 GB civarı pazardaydı. Bunun alıcısı biraz da hazır ya. Ben bunu birine satacağım. O yüzden aldım. Yani aldığım fiyattan 725'ten 730'dan veririm. 7 GB 30 M'de bundan kar yazarız. Bunu da aldım. Bunu da verebilirim birine. Bir arkadaşa test diyoruz ya. O arkadaşa direkt verebilirim. Bu da 7 GB'den saydık. Bu ne kadar pazar? Bakalım. Bu arada res geldi dediğim gibi. Bunların fiyatları düşecek. Yani bunlar 80 M'de arkadaşlar. Bu kadar 20 M üstüne koy. Neredeyse %20 koy. Şöyle bakalım. Şöyle 819 değil lan. Yok bunlar değil lan. Ha, Divine Belt 888 M. Arkadaşlar bunu 7'ye aldık. 7.5'a sayarız. Sıkıntı yok. 50 M'de oradan kar ederiz. Yani burada bizim Priest Radiant setimiz vardı. Ben bunu neden bak bu alışveriş neden kabul ettim biliyor musunuz arkadaşlar? 1. Alıcısı hazır. 2. Alıcısı hazır. 3. Küçük eşya. Küçük eşya nerede Moonbelt? Küçük eşya. Başka bir şey var mı? Arch Sword her türlü satılır. Jeremiah her türlü satılır. Diyeceksin oğlum 4 parça Priest ne lan diyeceksin. Ama pazarda göğüslüğümüz. Geçen gün göğüslü takaslamızdık. Bunu da alacağız. Buraya koyacağız. Ve bunu set haline satacağız arkadaşlar. Aynı Warrior'da yaptığımız gibi. O yüzden aldım aslında. Yoksa ben 4 parça Radiant'ı hayatta almazdım. Alırsam da çok öldürürdüm. Sell fiyatına yakın aldık. Tanesinden 10-15 M kar etsek yeter bize kafi. Ben bunlar şimdi alış notlarının hepsini not defterine işleyeceğim. Arkadaşın borcunu da arkadaşa yazacağım.
Artık arkadaşın getirdiği parayı size yansıtmam. 50M getirdi gunner parası falan filan söylemem. O getirir bana 50M, 75 GB, 30M. O sürekli bana tamamlar. Hani şey var bizim. Var ya YouTube'da Arvat'ta hala okçu oynuyor kardeşim. Zaten yapıyor ya burada Fresh Market'ten gidiyor eşya alıyor. Sonra gidiyor parça parça veriyor veya değiştiriyor parça parça veriyor. Kastıkça veriyor. O hesap. Bunu neden yapıyorum? Gerçekten eski bir müşterim. Hani güvendiğim için yapıyorum. Kanka YouTube'da böyle bir şey yapıyorsun bana da yapar mısın diyecek arkadaş illa ki olacak. Eskiden alışverişimiz varsa muhabbetini WhatsApp'tan yaz. Ben de %100 çıkar. Ben 5 yıllık konuşmalar hala WhatsApp'ımda kayıtlı. Kimle küfürleştiysem, kimle iyi zaman geçirdiysem, kimle kötü zaman geçirdiysem, kimle vakit geçirdiysem, kimle ticaret yaptıysam, kimle ne muhabbet ettiysem 5 yıldır kayıtlı arkadaşlar. O yüzden numaramı değiştirmiyorum. Yani güveniyorsan, sana güvendiğimi biliyorsan gel. Hiç önemli. Kanka de ki gel bana. Ne de mesela? Bugünlük ben de 8 Imperial set takılabilir miyim? Al kanka kullan. Envanterini duracağını sen de dursun. Ama bak önce konuşmalarımız varsa sana güveniyorsam bir kere alışveriş yapmışızdır. Selamünaleyküm aleyküm şu item ne kadar şu kadar getir alayım demişsindir. Yani bu kadardı muhabbet. Yok. Ama bizim bazı arkadaşlarla gerçekten 3-4 yıldır ticaretimiz geliyor arkadaşlar. Geliyor diziyor benden bu falan. Ya bu adam zaten bir yere kaçmayacağını ben biliyorum. Öyle adamlara veriyorum abi kullansınlar. Utku'da bak mesela çok şey yapmıştık. Adam 9 eBay kullanıyordu. Ben de Eagle 9 vardı. Eagle 9 denemek istiyordu. Ver eBay'i al götür Eagle derdim. Giderdi denerdi. Beğenirse alırdı. Beğenmezse geri getirirdi. Veyahut da Eagle 9 vardı. Adam gidiyordu. 9 Elentimi alıyordu. Kullanıyordu. Kanka ben bunu beğendim derse takası gerçekleşiyor. Beğenmediyse Elent'i geri alıyordum. Eagle'ını geri veriyordum. Veyahut da aynı şekilde ben 9 Çin set vardır. 9 metre set, 8 metre set adamda vardır. Böyle çok yardım ettiğim insan oldu. Oluyor arkadaşlar. Bu tamamıyla güven. Güven olduğu sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Benim tarafımdan. Güven sıkıntısı olmadığı sürece benlik sıkıntı yok arkadaşlar. Kendine güveniyorsan, eski alışverişlerimizi bana gösterebiliyorsan veya bana yaz, ben görürüm zaten direkt de. Baktım gerçekten sevdiğim saydığım bir arkadaşımsan, o kadar muhabbetimiz varsa ben her türlü sana eşya veririm. Kanka ben Ranger seti kullanıyorum da Blue Dragon seti bugün kullanabilir miyim? Al kullan kanka, sıkıntı yok yani. Ben Exe'yi düzelteyim, bu itemlerden herhangi bir satılınca tekrardan satıldı diye size söylerim. Beyler Priest'den arkadaşlar dedim ki sana radyo set lazım mı? Evet onu da alacağız dedi. Dediğim gibi oldu. Radyo setimiz de satıldı. Şöyle kabul edelim. Arkadaşlar vereceğimiz itemleri şöyle bankamızda yer yok gerçi ya. Şöyle ayıralım. Şu an bizim arkadaşa vereceğimiz item listesi bu Presis kalkan, Divine Pendant, Radiant Set. Üstüne bir tane earring var pazarda. Onları pazarlık yapıyor. Onları alacağım. 8 GB'ye kadar al, acıma dedi. Ben daha da aşağısına bulup kendime de kar yazdırmak istiyorum. O yüzden 750 falan vereceğim. Arkadaşlar 15 GB 70 M gibi bir karımız var. Güzel bir videoydu. Daha videonun devamı var ama yeterince uzadı. Pazar videosu daha uzun olmamalı bence. Sohbetli muhabbetli pazar serilerini ben seviyorum arkadaşlar. Şöyle olmuyor mesela. Varska'yı aldık 5 GB, 550 sattık, 50 M kar ettik, geçtik. Şunu aldık, bunu sattık, geçtik. Şunu aldık, bunu aldık, geçtik tarzında ya videolar izlenmiyor açıkçası. İzlenmiyor, izlenmiyor. Ben izleyemiyorum en azından böyle videoları. Ha, benim izleyemediğim videoları ben de izleyeceğim çünkü. Sizin de izleyeceğini düşünmediğim için böyle sohbetli muhabbetli arkadaşlar aramızdaki diyalogları size anlatarak, itemlerin gelişini gidişini göstererek Güzel bir içerik sunmaya çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız hop bir like'ınızı attınız, bir de yorum attınız. Alttaki Knightpin linkinden de hemen bir referansınıza beni girdiniz. Bu çekilişe katıldınız. 6000 cash. Bakalım kim kazanacak, hep beraber göreceğiz.